Çekin bana da konuşayım.
Şöyle girer. Devam. Aa, bu resim düşmedi. Bekle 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 bekle. Hı, tamam. Sıkışmış ya.
Bayağı büyük oldu. Abi bir baksana oradan.
İşte bu havada parçalanıyor.
Aa, çıkaralım mı?
Paramparça.
Çıkar çıkar. Oğlum eğme bak. Kan. Onu ha üst
Başla. Çevir abi yavaştan. Batı çevir kanka.
Öğrencilerimiz Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında bu sene düzenlenecek Teknofest 2020 finallerine roket kategorisinden bir çalışma yaparak katılma hakkı kazandı. Bu yarışma için Türkiye'den 4000 başvuru, 4000 takımın başvurusu yer aldı. Bu 4000 takımdan 32 takım bu finale katılma hakkı kazandı. Bizim de fizik öğretmenimiz Murat Malkondu danışmanlığında 4 öğrencimizle birlikte oluşturduğumuz takımımız bu 32 takım içine girme başarısı gösterdi. Yaklaşık 6 ay süren bir çalışma yaptılar. Bu 6 ay içinde bunlar roketin işte fiziksel, önce matematiksel ve mühendisliksel hesaplamaları, tasarımları, planlamaları yapıldı. Daha sonra bunlar Teknofest tarafından elemelerden geçerek montaj